Selamlar arkadaşlar. Ben Dünya İrelia birincisi Bati. Bu videoda elimden geldiğince size Irelia'nın kombolarını, nasıl oynanması gerektiğini, üst koridorda nasıl rahatlıkla koridoru kazanabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Yani elimden geldiğince Irelia ile yapabileceğiniz şeylerin limitini göstermeye çalışacağım. Umarım izlerken zevk alırsınız. Hızlı hızlı başlayalım. İlk önce bana en çok sorulan sorudan başlamak istiyorum. Yayınlardayken sürekli hızlı E nasıl atılır? Daha hızlı nasıl Q atabilirim? Nasıl senin gibi hızlı E atabilirim gibi sorular geliyordu. Onu bu videoda cevaplayalım. Onu hemen gösterelim hatta şimdi. Hızlı E atarken arkadaşlar, yani E'nizi bir üst seviye daha hızlı atmak istiyorsanız ilk E'nizi bu alanın içinden rastgele bir yere atıyorsunuz. Bu hiç fark etmez. Burası, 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 burası hiç fark etmez. Atıyorsunuz. İkinci E'nizi kendinize en yakın, hatta kendinize atıyorsunuz. Yani bunu hızlı bir şekilde göstermek gerekirse ilk E'yi buraya attıktan sonra ikinci E'yi hızlı bir şekilde kendinize atıyorsunuz. Bu şekil. Yani bazı kişiler E'yi farklı farklı atıyor. Böyle atanlar var. Arkasını alıp atanlar var. Ya da ne bileyim böyle atanlar var. Ama en garanti ve en hızlı E şekli budur arkadaşlar. Bunu şimdiden göstereyim. Diğer en çok sorulan soru, nasıl daha hızlı Q atarım? Arkadaşlar Irelia'da daha hızlı Q atmak için aslında yapabileceğiniz şey çok basit. Bunun bir yöntemi yok aslında. Yanlış yapılan şey var. O yanlış şeyi de hemen gösteriyorum. Irelia oyuncuları sürekli Q spamlıyor. Yani E'yi tutturduktan sonra sürekli Q spamladığı için böyle hızlı Q atamıyor. Böyle Q spamlamak arkadaşlar sizin hızlı Q atmanızı sağlamaz. Bu çok yanlış bir şey. Daha daha hızlı Q atmak için yapmanız gereken şey Q'yu animasyonu bittikten sonra diğer Q'yu atmak. Yani bu şekil. Animasyonu bittikten sonra, yani uçtuğunuz gibi böyle atarsanız daha garanti atarsınız. Direkt Q'yu böyle eğer spamlarsanız gördüğünüz gibi yavaş atıyor. Yani asıl hızınıza ulaşamıyorsunuz. Minyonlarda göstereyim bunu şu şekilde. Burada güzel wave yok. Burada hemen gösterelim. Bu şekil, yani Q'nuzu böyle tak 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 basmak yerine yavaş bir şekilde, normal bir şekilde böyle basarsanız en hızlı halde atarsınız. Yani beklemeniz gerekiyor, spamlamadan atmanız gerekiyor. Bunun yöntemi bu aslında. Şimdi kombolara geçelim. Irelia'da fight'ta en yüksek hasarı çıkaracak combo aslında bellidir. Sürekli E'nizi ve ultinizi doğru biçimde kullanmak zorundasınız. E rakibe tutturulduğunda ekstra Q atabiliyorsunuz. Yani E'nin işaretli olduğu, tutturduğunuz kişide zaten şöyle bir işaret çıkıyor. İşaret çıktıktan sonra Q atarsanız Q'nun cooldown'u tekrardan sıfırlanıyor. Yani bunu fight'ta yaparken önce E'yi rastgele gösterdiğim gibi bir yere atıyoruz. Ultiyi attıktan sonra Q, E atıyoruz. Yani bu rakibe 3 defa, toplamda 3 defa ekstra Q atmanızı sağlar. Bunu hızlı biçimde göstereyim hemen.
Bu. Bak yine hala üzerinde işaret var. Bunun olayı aslında bu. E, ulti, Q, E, Q, Q. Olayı bu bunun. Ama fightlarda bunu yaparken genellikle en çok hasarı alan kişi takımda siz olursunuz. O yüzden önce takımınızın girmesini bekleyin. Güzel bir engage bekleyin. Ardından bunu yapın. Bunu flashlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Rakip uzaktaysa eğer, yani engage başlatacak pozisyonda değilseniz, flash atacak pozisyondaysanız E'yi atıp ulti flash atıp bu şekilde tekrardan yapabilirsiniz. Q, Q. 3 tane ekstra Q vuruyorsunuz. Zaten büyük ihtimal o komboyu yaptığınız kişi de ölecektir fight'ta. Bunu genellikle AD carry yaparlar. Ezreal gibi E'sini kullanıp bir anda kaybolacak karakter değil de daha çok Vayne gibi, yani ultisi olmayan bir Vayne gibi ya da Varus gibi kaçamayacak karakterlere karşı yapılmalı bunlar. Diğer karakterlere karşı yaparsanız birazcık sıkıntı çekersiniz. Bir de stacklerinden bahsedeyim hemen Irelia'nın. Irelia toplamda 5 stack toplayabiliyor. Bu stackleri isterseniz E ile, isterseniz W ile, isterseniz Q ile toplayabiliyorsunuz. Çoğu kişinin bilmediği bir şey göstereceğim şimdi. Bilinmeyen özellikte arkadaşlar şu şekilde. Irelia'nın E'si normalde kime tutturursanız tutturun bir pasif, yani bir stack veriyor gibi düşünülüyor. En azından çoğu kişi öyle düşünülüyor. 3 rakibe birden eğer E tutturursanız, yani bu şekilde. Üçüne tutturamadım. Şöyle yapayım. Pasif bitsin tekrardan.
Kaybetmediklerin için savaş.
Gördüğünüz gibi 3 kişiye tuttuğu için şu anda stack'im 3. Yani sadece 2 tane Q atarak tekrardan 5 stack'e ulaşabiliyorum. Irelia 5 stack'e ulaştığı zaman ek hasar veriyor ve ek saldırı hızı geliyor. Yani top lane'de, early'de eğer 5 stack hızlı bir şekilde olabilirseniz trade'leri genelde kazanırsınız. O yüzden Irelia'nın stack'lerine de aşırı dikkat edilmeli. W Irelia'da en önemli şey aslında ama çoğu kişi bunu pek önemsemiyor. W atarken genelde şu şekilde, yani fight'a girdiğinizde uzak bir alandan fight'a girerken, yani rakibe yakınsanız ve yanınızda takım arkadaşınız yoksa hasar tanklamanız gerekecektir. Ulti attıktan sonra W'yu hemen atmanız gerekiyor. Yani şöyle göstereyim tekrardan. E, ulti, W ya da E, ulti, Q, W ama ben bunu pek önermem. Çünkü W basmanız pek bir şey ifade etmeyecektir bu konuda. Direkt tek yersiniz. Rakibin içine atlamayın. Sadece yapabileceğiniz tek şey, bir fight başlatmak istiyorsanız E bu. Yani takımınız zaten destekleyecektir sizi eğer böyle güzel bir combo yapabilirseniz. Ben <clears throat> genelde kombolarımı bu şekilde yapıyorum. Irelia bu şekilde arkadaşlar. Yani klasik özellikleri, yapabileceğiniz kombolar, hızlı E, hızlı Q bu şekilde.
Umarım iyi anlatabilmişimdir. Şimdi yavaştan normal bir oyuna geçelim. Burada yaptıklarımı bir de oyunda göstereyim size. Arkadaşlar tekrardan selam. Az önce antrenman modunda Irelia'nın kombolarını, hızlı E atış şeklini, Q atış şeklini, W'sunu, ultisini göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince gösterdim. Gösterdiğim şeyleri bir de Sihirdar Vadisi'nde oyunda göstermek istiyorum. Mordekaiser var karşımda, Irelia oynuyorum. Antrenman modunda yaptığım her şeyi, yani gösterdiğim her şeyi bu oyunda da göstermeye çalışacağım. Umarım iyi bir oyun olur. Mordekaiser Conqueror, yani yenilmez girmiş. Bende de yenilmez var. Ama tutuştur var. Yani <clears throat> büyük ihtimal birebir de beni alması daha kolay olacak tutuştur olduğu için. Birazcık saygı duyarak oynayacağım. Antrenman modunda gösterdiğim E ulti, E ulti W, yani fight'lara giriş kombosunu bu oyunlarda olabildiğince fazla göstermeye çalışacağım. Çünkü Irelia'da zaten en önemli şeyler onlar. Stacklerime dikkat ederek oynayacağım ama Mordekaiser'ın da <clears throat> birazcık agresif oynaması gerekiyor bunun için. Matchup'ta ne kadar itersem o kadar benim için kötü oluyor. Ama yine de şansımı denemek istiyorum şu anda ben. Tutuştur aldığı için TP avantajım var. <clears throat> Güzel. Lane'e benden daha geç geldi. O yüzden stacklerim var. Hemen base yapıp atlıyorum. EQ başladığını biliyorum. Çok güzel.
Onunla dans et.
Bir tane daha vuracağım. Çok çok güzel. Musibet iksirim var. Yani bunun sayesinde canım tekrardan hızlı bir şekilde doluyor. O yüzden trade'leri ne kadar eksik canlı tamamlasam da bir süre sonra bu benim için worth olacaktır. Tamam, sıkıntı yok. Aa, olmadı bu. Neyse, burada ölmem hiç sıkıntı değil. Burada ölmem hiç sıkıntı değil. Flash'ı yok Mordekaiser'ın. Tutuşturu da yok. Kazanabildiği bir şey de yok. 2 CS oynuyor. Şu anda ona göre gayet öndeyiz. Hatta buraya TP atıp belki deneyebilirim. 2v1. Belki de kazanırım. Denemiyorlar. Tamam. Denemiyorlar. Mantıklısını yapıyorlar aslında. Büyük ihtimal 2v1 keserdim. Ama Mordekaiser buradan güzel wave kaybedecek. O yönden iyi. Dive yememek için base attı.
Dingin zihin, çevik beden.
Nocturne'a dikkat edersem <clears throat> kolay kolay kazanacağım bu maçı buradan ben. Oldukça geri düşürdük rakibi. Orada gank yememiz ve ölmemiz bizim için pek önemli değil. Bot lane'imiz de gayet muazzam oynuyor zaten. <coughs> Bu oyun win gibi ya eğer böyle gidersek. Tamam. Mordekaiser item'da hiç öne geçememiş. Oyuna hala pek etki edeceğini sanmıyorum. En azından laning'de bana bir şey yapamaz şu anda. Trade'leri muhtemelen o kazanır pasifinden dolayı ama item'da önde olduğum için, yani can çalmam olduğu için az çok tekrardan canımı toparlayabilirim.
42 duruş var.
Stack çok önemli şu anda.
Onlar yalnızca birini görecek.
W'sunun olduğunu biliyorum. Öldü. Tamam.
Şimdi de seyirciyi selamla.
Gayet güzel. Bunu birazcık geç keseceğim.
Dünyayı yerinden oynatır.
Güzel. Early yediğimiz gank bizim için hiç önemli değil bu arada. Lane açısından her türlü worth. Bir tek Nocturne'e bir kill vermiş olduk. Belki Nocturne iş yapabilir ama onu da muhtemelen durdururuz. Bir yolunu buluruz gibi gözüküyor yani açıkçası.
Ama yuvana el uzatırlarsa başka.
Irelia Mordekaiser matchup'ının genel oynanış şekli böyle arkadaşlar. Yani tutuştur genelde girmezler Mordekaiser'a ama tutuştur girdiği için birazcık daha geri oynadım. Yani girmek istemedim early'de. Zaten öldük. Diğer matchup'larda çok farklı oynanış stilleri var. Irelia Darius matchup'ı, Irelia Jax matchup'ı, Irelia Fiora matchup'ı. Böyle matchup'ları da yayınlarımda oldukça görebilirsiniz. Yayınlarımda genellikle öğretici yayınlar yapmaya çalışıyorum. Matchup'ları genellikle anlatmaya çalışıyorum. Her gün yayın açmaya çalışıyorum saat 3 gibi. Twitch kanalımı da editörüm artık buraya bir yerlere koymuştur şu an onu. Gelebilirsiniz. Oradan Irelia'yı daha daha öğrenebilirsiniz. Mordekaiser gel bakalım. Bu lane'i freezelemesini engellemek zorundayım.
Özgürlüğün ritmi zor.
Tamamdır. Güzel, burada base atabilirim.
Biraz ayakları
Itemlarda hala aşırı öndeyiz. Kötü durumda. Direkt girsem keserim diye düşünüyorum ya. Okey.
kusursuz duruş.
Bu lane artık bitti ya açıkçası. Mordekaiser'ın yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Direkt dümdüz top'tan açabilirim oyunu. Tabii Nocturne <clears throat> bize tek atmadığı sürece. Alacağı item büyük ihtimal... Bilemedim ya şu an.
Güvende mi olmak istiyoruz?
Mordekaiser gelirken bir tur daha kesersem tamamen bitiyor oyunu. Yani direkt oyundan düşmekten de öte bir duruma gelecek. Ah be, ah be. Orada olduğumu nereden bilebilirdi ki? <clears throat> Burada ward yok, bir şey yok. Herhalde adam yazı tura oynadı ya burada arkadaşlar. Oradaysa öldü, oradaysa orada değilse flash'ım gitti hesabı oynadı. Well played, well played. Tekrardan oyuna geri geldi. Bu kötü oldu. Mordekaiser'ın oyun bitecekken şu anda benimle aynı seviyeye geldi. Bizim hatamız ya. Yapabileceğin <clears throat> bir şey olmasa da yine oyuna geri dönmen senin için iyi oldu Mordekaiser. En azından biraz daha çekişmeli oynayacağız ya.
<clears throat> Ne alıyor bu? Bu yeni itemlarda AP'lere ne alınıyor pek fazla bilmiyorum.
Hiç insan
O yüzden tahmin edemiyorum gelen hasarı. Ama zamanla hepimiz alışacağız ya.
Biz diyarın çocuklarıyız.
Gayet güzel. O onu yemedim ya ben. Allah Allah. Aa, ultim nereye gitti? Ultim nereye gitti benim? Allah Allah. Herhalde ulti attığı için ultim diğer şeyde kaldı. Diğer mi deniyor oraya? <laughs> Neyse neyse, andaki olur böyle. Ben bir de TP atayım ya. Çok süper wave var. Takıma pek yardım edecek durumda değilim şu anda. Bu wave pushlamazsam çok wave kaybedeceğiz. Orayı kesmeleri lazım. Tamam.
İonya bizim tek vatanımız.
Top'tan çok plate almışım bu arada. Bit'ten de plate alırsam oyunda felaket ilerleyeceğim. İki item olmaya yakınım.
Oma hep öfkeli dans ettiğini söylerdi.
<clears throat> Yani Katarina anlayamadım ama.
Beni yakaladıkları yerde öldürecekler. Tabii yakalayabilirlerse.
Okay, not bad. Yine mi ya Nocturne? Yapma kanka lütfen. Sürekli böyle unlucky unlucky ölmemize sağlık olsun diyelim. Önemli değil. Tamam, yine mentalimizi yüksek tutalım. Birazcık şanssız bir early geçiriyor. Hatta birazcık değil, bayağı şanssız bir early geçiriyoruz ama bunun bizi engellemesine izin vermeyelim. Önemli değil. Bu oyuna Merkür yakışır. Bir tane Merkür alalım. Diğer item'da üçlü kuvvet alalım. Aslında bu oyuna ölümsüz kalkan yay da alabilirdim ama üçlü kuvvet sanki daha güzel gibi geldi bana bu oyunluk.
Ritmimi tekrar.
Yeni itemlarda genellikle ben ilk mahvolmuş, ikinci item de üçlü kuvvet tercih ediyorum arkadaşlar. Tabii ki sizin kendinize göre belki build'iniz vardır. Ama ben genelde ilk mahvolmuş, ikinci üçlü kuvvet veya ölümsüz kalkan yay tercih ediyorum.
Oma
Bence Irelia için ideal bu.
bu katliamı görmesini istemiyorum.
Şu anlık.
Ultisi var. Benim ulti alacak herhalde. Ama bu sefer olmaz. Oldu kanka. Geri çıkıyorsun. Ama yetişeceğim ya. Çizmem var kankam. Bu sefer olmaz kanka. Lütfen. Bu sefer olmaz ya. Şunu da alayım, ölmem belki.
Mezarında dans öğrenmekten vazgeçme.
İntikamımızı acı aldık ya. Heh, okey.
Hep var.
İntikamımızı acı aldık arkadaşlar. 3v1 kestik.
Yaptın.
Gayet muazzam. Ama fark ettiyseniz yine böyle hepsi bir canla kaçtı. Mordekaiser bir canla kaçtı. Nocturne bir canla kaçtı. Yine sanki ölecek gibi olduk. Yine bir unlucky'likler olacak gibi oldu ama önemli olmadı. Hallettik. Bu bana sürekli yayınlarda da oluyor bu arada. Bu aralar bende bir şanssızlık var. Garip bir şekilde. Ya da ben kötü oynuyorum bu aralar, bilmiyorum.
Ayak uydurmaya çalış.
Tamam. Nocturne ulti basıp yine kafama atlarsa sıkıntı çıkaracak bana. En iyisi ben geri çıkayım. Güzel güzel. Bu lane'i pushlayamam ya. Ama çok pushlamak isterdim.
Büyümüzü almaya geldiler. Bunu hayatlarıyla ödeyecekler.
Ne oluyor? Klik atarken yanlışlıkla neye bastım ben öyle ya? Neyse artık bunlara ben şaşırmıyorum. Önemli değil. Önemli değil. Sağlık olsun. Böyle deyip avuştur. Geldim. Avutuyorum kendime. Helal size. O da öldü kankam, o da öldü. Çok iyi be. Helal. Ayağı paket yaptı ya. Nerede? Aa, kanka sen nereye kaçmışsın böyle ya?
Bir iki esneme hareketi yapsam iyiydi.
Pis.
Neyse.
Görüşüm yok. Görüşleri yok şu an burada. Birileri gelecek ya. Birileri kafama kafama atlayacak. Ben şu an intliyorum açıkçası. Geri çıkmalıyım ama.
Hepimizi öldüremediler.
Tamam çıkacağım. Çıkmak da istemiyorum. Girmek böyle içimdeki hızlı combo bu. Hızlı komboyu da göstermiş oldum.
Tamam, iyi ısınma oldu. Eskiden zevk için dans ederdim.
At ne? Başka bir şeyin var mı? Tamamdır. Gayet güzel. Aa, ayağa teslimat. Gel kanka. Kanka bana gelsene. Nereye kaçıyorsun?
Fizz artık ölmeyi hak ediyorsun kankam ya. Early'de bana yaptığınız şeylerden sonra gerçekten tilt olmadım değil.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret.
Geldim. Gelmedim. 13'te olduk.
Bizden öncekiler ve bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz.
Süper. Eyvah. Birileri yine kill toplamak istiyor anlaşılan ha. Oo, burayı bayağı clean oynadım ya. Hatta kanka birazcık daha devam edeceğim. Var mı biri?
Kim demiş bana soğuk diye? Yufka yürekli şeker gibiyim.
Zilean sevdi ya bizi anlaşılan. <clears throat> Üçlü kuvveti bitiririm ya direkt. Bundan sonra direkt şey de alırım.
Yaşasın.
Tiamat'a da gidebilirim. Vahşi direği bitirip direkt oyunu açabilirim. TP'mi takıma yardım amaçlı kullanabilirim. Veya direkt bottan tempoyu devam ettirmek için kullanabilirim.
Ahengini kontrol.
<clears throat> Oraya girmenize gerek yok ya. Zaten baron falan da yok. Şu anda bedavadan oyunu yarıyorum ya. Hiçbir şey yapamazlar. Bir yandan buraya bakalım kimler geliyor diye. Tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Rahat. Gelen yok herhalde. Değil mi? Base attırmıyor bizim çocuklar. Helal. <laughs> Güzel.
Ne demişler? Ummadık bıçak.
Öyle yaptığınız şeyin intikamını alıyorum. Nocturne.
Çimen nehirlerinde yüzdüm. Ben bu ülkenin kızıyım.
Aa, kuleye bak. Hala mı vuruyor? What? Hiç de görmedim. <laughs> Hehe. Gel kanka, dümdüz dive'larım seni. Ah ah.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Güzel. Oyunu burada bitireceğim ya. Bitir. Göremiyorum.
Aa, base'e girdik. Bitir bitir ya, bitir. Kankam bitir. Zilim vur. 20-20 vuruyorsun Nexus ama vur. Bitsin bu kabus. Neyse, biraz daha zevk alacağız. Bitmeyecek galiba. Biz orada şey yaptık arkadaşlar. Delikanlılık yaptık. Base'e girdik. Ama hiç önemli değil. Oyun her türlü benim açımdan win. Delikanlılık arada sırada böyle başımıza bela olabilir. Neyse. Buradan hiç oyun kaybetmedim değil bu arada. Ben buradan çok oyun kaybettim ya. Böyle oyunu bitirmeyip oyun kaybettiğim çok oluyor benim. Diğer item olarak Guinsoo tercih ettim bu arada. Verdiği kritik, yani %20 kritik veriyor. Hem de saldırıda isabet halinde %40 fiziksel hasar verir ama kritik vuruş yapamaz. Yani <clears throat> şöyle söyleyeyim. İrelia'da auto atak çok önemli. Yani saldırılarınız genelde fazla hasar vermesi için bu tarz itemlar tercih etmeniz gerekiyor. Özellikle böyle kompa karşı falan. Bence gayet verimli çalışıyor. Nash'e gitmeme gerek yok. Ben buradan tempoyu devam ettirmem gerekiyor şu anda. Belki 5v1 atar mıyım? Yok, atamam herhalde.
Espriler yapardı.
Birileri beni avlamak istiyor gibi düşünüyorum şu an. İstemiyor mu? O zaman birilerini tek atalım ya. Bir fast combo'yu gösterelim size. Hızlı combo. Base'de keseyim şunu. Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor. Gelmiyor mu? İntlemekten asla vazgeçmiyorum ya. Neyse neyse, anti anti. Yine mi bitmedi oyun? Allah Allah. <clears throat> Oyun bitmek istemiyor galiba ya. Ama Vayne bitirecektir herhalde. Değil mi? Aynen, adam dümdüz bitirdi ya. <laughs> Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca beni Titanlar kanalına konuk ettiği için Robogot'a da LoLPit'e de buradan çok teşekkür ederim. Okan abiye, Robogot'a. Video bu kadardı. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Eğer yayınlarıma gelmek isterseniz altta açıklama kısmında büyük ihtimal Twitch linkim mevcuttur. YouTube kanalı da yeni açtım. Yaklaşık 2-3 gün, 4 gün oldu. Yani bugün ayın kaçı? 15 Kasım gibi açtım YouTube kanalımı da. YouTube kanalıma da abone olursanız çok güzel olur. Yakında güzel videolar atmayı düşünüyorum oraya. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.